Herkese merhaba. Abone olup like atar mısın? Michael Saylor 155 Bitcoin daha aldı, piyasa için ne ifade ediyor? Eski adıyla MicroStrategy, bugün Strateji olarak bilinen şirket, yönetim kurulu başkanı ve kurucu ortağı Michael Saylor'ın liderliğinde devasa Bitcoin portföyünü bir kez daha genişletti. Saylor, uzun süredir şirketin bilançosunu Bitcoin odaklı yönetmesiyle tanınıyor ve bu son hamle, stratejisinin değişmediğinin güçlü bir göstergesi oldu. Şirket, 11 Ağustos 2025 tarihli resmi duyurusunda, 4 Ağustos ile 10 Ağustos 2025 tarihleri arasında 155 BTC daha satın aldığını açıkladı. Bu alımın toplam maliyeti yaklaşık 18 milyon dolar olurken, Bitcoin başına ortalama alım fiyatı 116.401 dolar seviyesinde gerçekleşti. Saylor, X, Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda şu rakamları verdi. 155 BTC, toplamda yaklaşık 18 milyon dolara satın alındı. 2025 yılı başından bu yana Bitcoin getirisi %25'e ulaştı. 10 Ağustos 2025 itibarıyla şirketin elinde 628.946 BTC bulunuyor. Bu BTC'lerin toplam alım maliyeti yaklaşık 46,09 milyar dolar ve ortalama alım fiyatı 73.288 dolar. Bitcoin'de rekor kurumsal portföy. Bu son alımın ardından Strategy'nin toplam Bitcoin varlığı 628.946 BTC'ye yükselmiş durumda. Bu rakam, şirketin açık ara dünyanın en büyük halka açık kurumsal Bitcoin yatırımcısı konumunu koruduğunu ortaya koyuyor. Ortalama 73.288 dolardan alınan bu Bitcoin'ler, mevcut piyasa fiyatlarıyla ciddi bir değer kazanmış durumda. 2025 yılı başından itibaren %25'lik bir getiri sağlanması, Bitcoin'in bu yıl içinde yaşadığı güçlü yükseliş trendinin şirket bilançosuna da yansıdığını gösteriyor. Neden önemli? Zamanlama ve piyasa koşulları. Bu satın alma hamlesinin zamanlaması dikkat çekici. 2025 yılı boyunca Bitcoin fiyatı, artan kurumsal ilgi, geleneksel finans piyasalarıyla entegrasyonun derinleşmesi, enflasyon endişeleri ve fiat para birimlerinin değer kaybı gibi makroekonomik faktörlerle birlikte yükseldi. Bitcoin başına 116 bin doların üzerinde yapılan bu alım, stratejinin gelecekte daha yüksek fiyat potansiyeline inancını net bir şekilde ortaya koyuyor. Saylor, uzun süredir Bitcoin'i dijital altın olarak tanımlıyor ve onu üstün bir para birimi olarak konumlandırıyor. Şirket, 2020'den bu yana uyguladığı stratejiyle bilançosunun önemli bir kısmını Bitcoin'e çevirdi. Bu alımları ise hem borçlanma hem de hisse senedi ihraçlarıyla finanse etti. Yatırımcı ve piyasa tepkileri. Stratejinin sürekli Bitcoin biriktirme politikası, şirket hisselerini MSTR kriptoya dolaylı yoldan yatırım yapmak isteyen geleneksel borsa yatırımcıları için bir araç haline getirdi. Daha önceki alım duyurularının ardından MSTR hisselerinin genellikle Bitcoin fiyatıyla paralel hareket ettiği görüldü. Analistler, bu yeni satın almanın şirketin piyasa değerine ve uzun vadeli finansal performansına nasıl etki edeceğini yakından izleyecek. Artık 46 milyar doların üzerinde Bitcoin'e sahip olan stratejinin gelecekteki başarısı, büyük ölçüde Bitcoin'in performansına bağlı olacak gibi görünüyor. Yani arkadaşlar, MicroStrategy'nin bir bildiği var demek, Bitcoin sene sonuna kadar bayağı yükselebilir.